Sacın altını bir dürtürseniz şöyle yapsanız.
Kanka kolay gelsin.
Sağ ol kankam.
Bu sacın altını ben türterim ya.
Kankam ya sen bayır yak o ya, yakan yok.
Evet ya.
Börek ye kanka.
Yiyeceğiz, oraya koy. Çay demlensin. Öğlen yiyeceğiz kanka.
Çay hazır.
Çay hazırsa börek de hazır.
Ha.
Heh, kurcala onu çok çok.
Böyle tutsun mu?
Heh.
Ha. Kanka sen bu börek işin çocukluktan beri mi yapıyorsun?
Çocukluktan beri, e, e, küçük yaşımdan beri ekmek işini yapıyorum.
Evet. Yörük, Yörüklerin vazgeçemediği bir gelenekten bu.
Bayağıdır yapmıyordum ama. Evet. Yörüklerin vazgeçemediği şey.
Ha. Aynen öyle kankam.
Anne bunlar şeyli değil mi? Peynirli olanlar.
Kızım biri peynirli, biri şeyli.
Biz yörüyüz kankam. Biz katmerden anlıyoruz.
İkisi de. Al ikisini hangini istersen.
Ha.
Bak şu o şeyli olan patatesli, öteki şey alttaki.
Bu peynirli olan mı? Süleyman amca. İlk bir tadına bak. Kalite kontrol.
Bakalım bakalım. Ha. Benim kankam yapar da tatlı olmaz mı ya? Tabii tatlı.
Kankam yaparım ya. Afiyet olsun.
Hmm.
Canın sağ olsun. Bir tane kankam var. Te Finike'den gel. Fini, aa şey.
Hadi
Fethiye'den geldi kankam ya.
Nasıl olmuş? Güzel olmuş değil mi bu?
Gel.
Pırasanın tadı, ıspanağı.
Bir de şunu alın. Bir de şunu bölün bakalım.
Aa.
Şimdi tadına bakıyor. Çay oldu mu çay vereyim.
Yani bir tane ısırabilir misin bundan?
Yok yemeyeceğim şey.
Hadi. Bir tanesi de.
Açık verirsin ver ucundan ya. Saçın altı yanmıyor mu bilmem. Saçın altı yakın da kırmızı kırmızı pişsin şu.
Kankam sen Kayaza biliyor musun Kayaza?
Peki odunu koy orada.
Öyle kanka.
Şunu sok kızım. He?
Kayaza biliyor musun derelerde biten.
He?
Onunla güzel olur bu.
Ha.
İyi mi böyle anne?
Aha.
Başka getireyim mi?
İki tane öyle at içine. Ne öyle?
Çay olsun da öyle.
Oldu dedi Merve, getirin de çayı da getirin.
Demlenecek çay.
Ya bak yarıyanı getirdim sana.
Ha, sağ ol kankam.
Tamam mı? İnternetini de bağlayacağım.
Vallahi, o anam internetten bağlı. <laughs>
Ha. Ondan sonra <laughs>
Sen görünmüyorsun ama biraz sen de gel.
ee, ee.
Amanım amanım yörük kızı.
Yörük kızı. Hey gidi hey.
Ey gidi az mı da var koyun güttük be.
Aa. Ah. He?
Az mı da var koyun güttük.
Ay ya. Evet kankam.
Vallahi.
Oh.
Amanım amanım. Şimdi elektrik var mı?
Elektriği getirdik.
Şu anda var mı?
Arabadan interneti de getireceğiz.
Şu anda var mı?
Var var.
Çay da geldi.
Oo, vallahi var ya siz var ya.
Evet, çay da geldi.
Bizim olduğumuz yerde hepsi olur kankam.
Vallahi.
Ha.
Domatesimiz, çayımız.
Hiç böyle güzel geçmediydi bu arsanın içi. Sana bir börek pişirttirdiydim ben. Şimdi de pişirsene.
Pişiririm yine ya.
Yak da öyle kızarsın altları.
Pişi pişirttiydi.
Yanıyor ya.
Senin haberin yok Merve. Biz burada neler, ne börekler yaptık.
Ha.
Vallahi.
Ha.
Yaptıydık biliyor musun? Sen çevirdin de ben bir açtıydım şu orada.
Aynen. Evet.
Kankam. Ey gidi günler eydi.
Evet, hazır.
Hey gidi hey.
Domates de yap kızım.
Hey gidi hey.
Yaptım yaptım.
Heh.
Çay.
Ey gidi günlerde.
Ee.
İsterseniz yanınıza getireyim oraya.
Yok yok oraya gideriz ya. Burada, burada da olur da.
Bu sacın altını niye yakamıyorsunuz? Bu ekmek niye pişmiyor böyle?
Yakarız da.
Bak. Al dumana dayadınız. Ben